Kardeşim Emre Enes, Sünnet-i Seniyye konulu programın sonuna geldik. Allah seni ve kardeşimizlerden razı olsun.
Ya Emre kardeş, küçüklerle programı bitirdik ve evlerine yolladık çok şükür. Benim anlamadığım bir mesele kaldı. Sünneti işlemek neden bu kadar önemli?
Bak kardeşim, sünneti işleyince biz peygamberimizin ve bununla birlikte Allah'ı hatırlarız. En adi işlerimiz bile böylelikle sevaba döner.
Ha, anladım.
Hem Allah ayet, beni seviyorsanız peygambere uyun diyor. Allah'ın da bizi sevmesini istiyorsak peygamberimize uymalıyız.
Doğru söylüyorsun. Zaten o kadar zor değil ki.
Abiler, çaylarınız hazır.
Sağ ol.
Buyurun. Emre abi buyur. Seninki her zamanki gibi açık. Afiyet olsun.
Sağ ol. Çayları soğutmadan içelim, hadi gel.
Keçeli yanlış el.
Haklısın, Allah razı olsun. Besmele'yi unutma keçeli.
Bismillahirrahmanirrahim.